Değerli basın mensupları, kıymetli dostum, Gürcistan İçişleri Bakanı Sayın Gela Geladze ve kıymetli heyetini ülkemizde ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyor. Sizlerin huzurunda bir kez daha kendisine ve kıymetli heyetine hoş geldiniz diyorum. Değerli basın mensupları, komşu ülkelerimiz başta olmak üzere tüm ülkelerle güvenlik işbirliğimizi güçlendirmek, böylelikle ülkelerimizin ve vatandaşlarımızın huzurunu ve güvenliğini sağlamak için çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Bugün Sayın Geladze ile bir araya gelerek verimli istişarelerde bulunduk. Sayın Cumhurbaşkanlarımızın bölgemizin huzur ve güvenliği için ortaya koydukları vizyon ve kararlılıkları doğrultusunda İçişleri Bakanlıkları arasında geliştirilebilecek işbirliği alanlarını kapsamlı bir şekilde ele aldık. Komşu olmanın ötesinde derin tarihi, kültürel ve beşeri bağlara sahip olduğumuz stratejik ortağımız Gürcistan ile ilişkilerimize büyük önem veriyoruz. Gürcistan İçişleri Bakanlığı da tüm Gürcistan makamları gibi ülkemizle ilişkilerin geliştirilmesi noktasında aynı iradeyi ve samimi duruşu sergilemektedir. Sayın Geladze, Mayıs ayında göreve başlamasından bu yana iki dost ülkeye yaraşır bir şekilde işbirliğine açık tutumuyla ilişkilerimizin güçlenmesine önemli katkı sunmuştur. Bilhassa geçtiğimiz ay askeri kargo uçağımızın Gürcistan topraklarında yaşadığı elim kazanın ardından Sayın Bakan, kaza mahalline arama kurtarma ekiplerini süratle sevk etmiş, ayrıca kendisi bizzat orada bulunarak süreci yönetmiş ve eş zamanlı olarak bizleri bilgilendirmiştir. Sayın Geladze ve tüm Gürcistan makamlarına bu zor zamanlarda gösterdikleri samimi ve dostane yaklaşım için tekrardan şahsım ve milletimiz adına şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle şehitlerimize bir kez daha Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Kıymetli basın mensupları, geçtiğimiz Eylül ayında Tiflis'te gerçekleştirdiğimiz ziyarette ve bugün yaptığımız toplantılarda Ülkemizin, ülkelerimizin huzur ve güvenliğini tehdit eden her türlü suç ve suçluyla mücadele ana gündem maddemizdi. Biliyoruz ki sınır aşan suçlarla mücadele ancak sınır aşan bir işbirliği iradesi ile nihai sonuca ulaşabilir. Bu doğrultuda bütçe görüşmelerinde ifade ettiğim gibi Türkiye, Interpol, Europol ve dost ülkelerin emniyet birimleriyle birlikte çalışan dünyadaki en etkin ülkelerden biridir. Kabine dönemimizde elli sekiz farklı ülkeden kırmızı bültenle aranan beş yüz seksen sekiz suçlunun Türkiye'ye getirilmesi bunun en somut örneğidir. Gürcistan'da bu işbirliğimizin en verimli seyrettiği dost ülkelerdendir. Nitekim kabine dönemimizde Türkiye'ye getirilen beş yüz seksen sekiz suçludan iki yüz kırk üçü Gürcistan'dan ülkemize getirilmiştir. Tiflis ziyaretimden sonra Gürcistan'dan ülkemize elli dört şahsın teslimi de gerçekleşmiştir. Bu sayılar Gürcistan'la olan stratejik ortaklığımızın, suç ve suçluyla olan mücadeledeki kararlılığımızın en güçlü göstergesidir. Bugüne kadar suç ve suçluya sınırlarımız içerisinde nasıl da nasıl alan bırakmadıysak, sınırı aşan suçlulara da asla nefes aldırmayacağız. Er ya da geç, tıpkı diğer suçlularda olduğu gibi hepsini yakalayıp adalete teslim edeceğiz. Bugün kıymetli dostum Geladze ile suçla mücadelede ve suçların iadesi noktasında ortak irademizi daha da güçlendirerek yolumuza devam edeceğimizi ifade etmek istiyorum. Sayın Bakan'a ve mesai arkadaşlarına göstermiş oldukları bu kıymetli destek için bir kez daha teşekkür ediyorum. Sayın Bakan, değerli basın mensupları, her geçen gün derinleşen ve güç kazanan ilişkilerimizin bölgemizin barış, huzur ve istikrarına kalıcı izler bırakacağına yürekten inanıyorum. Sayın Bakan'a nazik ziyareti ve verimli toplantılarımız için tekrar teşekkür ediyor. Her birinizi sevgiyle selamlıyorum. Evet.
Evet, bitti galiba.